Gram altına ilişkin yaptığı tüm tahminler tutan ekonomist Hatice Kolçak, altının gerçek fiyatını açıklarken kötü haberi de verdi. Hatice Kolçak'ın açıklamalarından önce piyasalardaki son duruma bir bakalım. Gram altının bin yedi yüz Türk Lirası, bir euronun ise otuz T L'nin üzerine çıkmasının ardından Fatih'te bulunan kapalı çarşıda hareketlilik yaşandı. Kapalı çarşıda saat on beş sıfır sıfır sıralarında gram altın alış bin yedi yüz yirmi altı liradan, satış bin yedi yüz otuz beş liradan, dolar alış yirmi yedi lira elli kuruş, satış yirmi yedi lira yirmi kuruş, euro alış otuz lira otuz yedi kuruş, satış otuz lira elli dört kuruştan işlem gördü. Birikimi olanlar, güvenli liman olarak görülen altına yatırım yaptıklarını belirtiyor. Kapalı çarşı esnafı da vatandaşların yatırım için altını seçtiğini söylüyor. Çarşıda bulunan ayaklı borsada da dolar, altın ve eurodaki yükseliş nedeniyle hareketlilik yaşandığı görüldü. Bazı vatandaşlar, Türk lirası ihtiyacı nedeniyle dolar ve altın bozdurduklarını ifade etti. Çarşıya gelen vatandaşlar, kurdaki bu yükseliş nedeniyle tedirgin olduklarını belirtiyor. Piyasa uzmanlarının tahmini ise, doların yirmi sekiz liraya yükseldikten sonra yirmi beş lira civarına geri düşeceği yönünde. Öte yandan para piyasaları uzmanı Hatice Kolçak, gram altınla ilgili dikkat çeken tahminde bulundu. Hatice Kolçak yaptığı açıklamada, gram altının sebebi dolar kurundaki artıştan kaynaklı geliyor. Artık kurdaki beklentim otuz otuz bir liraya çıktığı için artık gram altında beklentim iki bin lira ve üzerini bekliyorum. Tren kalktı artık gidiyor. T L'de olanlar ne yapacağız diye soruyor. K K M ya da trend olan şeylere gitmek lazım. Gram altın yukarı, dolar yukarı. Fiziki tarafta ise gerçek rakam bin sekiz yüz seksen iki lira olarak durumda şu an. Yani fiziki altında gerçek rakam bu. Gram altında yükseliş var. Devam edecek, artık alım fırsatı vermeyecek gibi duruyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, rekor üstüne rekor kıran gram altının geleceğine dair yeni tahminlerde bulundu. Merkez Bankası'nın faiz kararını da değerlendiren Memiş, güven vurgusu yaptı. İslam Memiş, gram altında bin sekiz yüz lira ve üstü için iddialı açıklamalarda bulunurken, bunun nedenini bu kez dolar değil, ons altın kaynaklı olarak ele aldı. Memiş, bu yükselişin nedeni, yılın ilk yarısında dolar Türk lirası kurundaki yükselişleri nedeni, gram altın T L'de rekoru getirdi. Ons altın yavaş yavaş toparlanıyor ama bugüne kadar olan süreçte kımıldama yoktu. Sadece içeride dolar kurunun yirmi yedi lira üzerine yükselmesi gram altında rekor tazelenmesine neden oldu. Yatırımcısına yılbaşından bu yana yüzde elli beş, son bir yılda yüzde yetmiş beş kazandırdı, dedi.
Gram altındaki son durumu değerlendirirken makas aralığının geri döndüğünü vurgulayan Memiş, şöyle konuştu. Şu anda bin yedi yüz otuz sekiz bin yedi yüz elli beş lira. Resmi kurda bin yedi yüz on lira seviyesinde. Vatandaşlarımızın mutlaka dikkat etmesi gereken makas aralıkları. Gram altında ve dolarda seçim süresindeki makas aralıkları geri geldi. Ekranlardaki fiyatlara vatandaşlar inanmasınlar. Hem makas aralıkları var hem de kurlarda ayrışma var. Gram altında bin sekiz yüz lira direncinin takip ediyoruz. Ons altında iki bin üç yüz elli dolar seviyesi var öngördüm. Yıl sonuna kadar hızlı toparlanma görebiliriz. Gram altın ons altında da destek görürse yılın ikinci yarısında daha üst seviyeleri de görebiliriz. Merkez Bankası faiz kararı var mesela, bir görmek lazım bunu. Belirsizliğin olduğu her ortamda altın gibi emtialara yükselişler yansır. Kısa vadede yükselişler devam edecektir ama ne zaman normalleşecektir, bunun cevabı henüz yok. Sıkıntılı bir sürecimiz var. T C M B'nin faiz kararları uzun yıllardır tahmin edilemiyor. Keşke öngörülebilir bir faiz kararı olsa da piyasalar rahat nefes alsa. Benim tahminim üç yüz üç yüz elli baz puan seviyesinde bir artış olacağı yönünde ama yine de bir belirsizlik var. yirmi iki Haziran'daki faiz kararı gibi etkili olan bir toplantı olmayacak. Çünkü güven gitti. Faiz artsa ne olur artmasa ne olur modunda insanlar. Önce güvenin geri kazanılması lazım. Rasyonel politikaların ve şeffaflığın netlik kazanması gerekiyor. İbre yukarı. Bu yükseliş trendi devam edecek ama nerede duracak, duracak mı? Burada tamamen bir belirsizlik var. Bugünkü koşullar, yeni zamlar enflasyonun geri gelmesinin tetikleyecektir. Yüksek enflasyon ve belirsizlikle birlikte pahalı bir hayat var. Altının gram fiyatı son gelişmelere paralel bir artış göstererek bin yedi yüz T L'ye kadar yükseldi. Bu fiyat dalgalanmalarıyla ilgili mevcut duruma ışık tutmak için altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'in paylaştığı görüşleri inceleyelim. Son günlerde dikkat çekici yükselişiyle yatırımcıların ilgisini çeken altın fiyatları, birçok portföy için tercih edilen bir yatırım aracı haline geldi. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verilerinin ardından bin dokuz yüz altmış dolar seviyesini aşan altının onsu tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Altın fiyatlarındaki bu sürekli yükseliş, son dönemde en çok rağbet gören yatırım varlıklarından biri olarak konumunu sağlamlaştırdı ve yatırımcılar için daha da cazip hale getirdi. Uzman analizini paylaşan İslam Memiş şunları ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi yüzde üç ile piyasa beklentilerini karşıladı.
Bunun sonucunda dolar küresel piyasalarda değer kaybederek çeşitli yatırım araçlarının dolar karşısında yükselmesine neden oldu. Altının onsuna gelince, bu hafta ons başına bin dokuz yüz altmışa ulaşacağı yönündeki tahminimiz hemen gerçekleşti. Ancak, aşağıda bin dokuz yüz yirmide bir destek seviyesi var ve bu seviye gerilemeye yol açabilir. Kısa vadede bir düşüş yaşanabilir, ancak önümüzdeki aylarda altın fiyatlarının yükselmeye devam edeceğini ve ons başına iki bin yüz elli, iki bin iki yüz elli ve hatta iki bin üç yüz dolara ulaşabileceğini tahmin ediyorum. Bu nedenle elinde altın tutan yatırımcılara en az iki ay sabırlı olmalarını tavsiye ediyorum. Şeklinde konuştu. İslam Memiş, gram altın, dolar kurundan aldığı destek sayesinde yılın ilk yarısında yatırımcılar için yüzde elli gibi önemli bir büyümeye sahne oldu. Yılın ikinci yarısında ise gram altının değerinin ons altın fiyatından destek alacağı öngörülüyor. Tahminim, gram altın Türk lirası fiyatının yukarı yönlü seyrini sürdürerek Ağustos-Eylül sonu itibariyle bin sekiz yüz lira seviyelerine kadar ulaşacağı yönünde. Altın, iki ayaklı bir enstrüman olarak hem doları kurundan hem de altının ons fiyatından destek buluyor. Yılın ikinci yarısında gram altının da ons altına benzer getiriler elde etmesi ve fiyat artışlarının devam etmesi bekleniyor, dedi.